Merhaba dostlarım, ben Neo. İnsanlıktan Utanmama Challenge bölümü yüz sekiz ile hepinize iyi seyirler diliyorum. Algoritmamın düzelmesi için videoyu izledikten sonra eğer beğendiyseniz, beğenirseniz çok makbule geçer. Hızlıca başlayalım. Çok güzel konular bekliyor bizi.
Şimdi arabayı yıkattım Cidde'de ve böyle bir arabaya temiz kalsın diye kağıt koymuşlar ama ehlen ve sehlen yazıyor. Yani hoş geldiniz yazıyor aslında. Ama biz bunun üstüne basamayız şimdi Kur'an yazısı diye. Buradan alacağız. Mecbur.
Anlamayanlar için dostlar, bu hanım ablamız Suudi Arabistan'a tatile gidiyor ve tatilde arabasını yıkatıyor. Yere de her araba yıkanmasından sonra konulan o ayaklık mı tam adını bilmiyorum. Arapça ehlen ve sehlen yazılı bir kağıt bırakıyorlar. Kadın yazıyı okuyabiliyor, ne demek olduğunu da biliyor ama Kur'an yazısına basmam diye kıyameti koparıyor. Videonun devamı da var. Burada tam olarak konuşmamız gereken şey şu dostlar. Arapçayı kutsal sanan, harfe tapan bir zihniyet var ve bu zihniyetin kendisi çok ağır problemli. Benim sülalemde de var böyle insanlar. Sana yalvarıyorum abla, bu videoya bir şekilde denk gelirsen lütfen oradan geri ülkeye dönme. Lütfen. Gerekirse orada kalman için para verelim, vergi verelim, gelme. Hatta kendin gibi ne kadar insan varsa hepsini alabilirsin. Arapça kutsal falan değil. Kutsal olan varsa eğer, eğer inanıyorsan içeriktir, anlamdır, öğrettiği ahlaktır. Dil dediğiniz şey sadece bir taşıyıcı. Arapçada diğer tüm diller gibi taşıyıcı bir dil sadece. Şiirde yazarsın, hakaret de edersin, fiş de kesersin, başlığı da aratırsın, boşanma dilekçesi de yazarsın, aklınıza ne geliyorsa. Harflerin üstünde melekler gezinmiyor. Kur'an yazısı diye bir şey yok. Arapçada tıpkı diğer tüm diller gibi, İngilizce gibi, Türkçe gibi, Almanca gibi, Fransızca gibi sıradan bir dil. Ne taşırsan onu iletir. Küfür de olur, dua da olur. Harfe kutsallık yüklemek zaten bence direkt olarak şirk. Çünkü sen Tanrı'ya değil harfe tapıyorsun. Bu kadar basit bir gerçeği bile anlayamayan zihnin ülkeye nasıl bir faydası olacak? O yüzden diyorum lütfen geri gelme. Sorun sadece burada cehalet de değil, aynı zamanda bir gösteriş de var. İnsanlar anlamadıkları harflere buna basmam diyerek dindarlık puanı topladıklarını sanıyor. Adım kadar eminim insanları, toplumu, ülkesindeki fakirliği ilgilendiren herhangi bir olayda bu kadın ses çıkarmamıştır. Mücadele etmesi gereken gerçek şey adaletsizlik, yolsuzluk, yalana ortak olmamakken bu gibi insanların iman testi araba yıkama fişine basmamak. Bu refleksin altında iki şey var. Birincisi kutsallık safsatası, ikincisi aşağılık kompleksi. Kutsallık safsatası dediğim şey şu. Arap harfini görünce otomatik olarak kutsal sanmak. Benim sülalemde de var böyle insanlar ama öyle bir şey yok. Bismillah yazan etiketi yere koymaktan korkuyor mesela bu gibi insanlar ama aynı Bismillah'la insan kazıklayan esnafa hiçbir şey demez. Sanki o Bismillah yazısı orada olunca günah az oluyormuş gibi. Etikete saygı gösteriyor ama sahtekarlığa ses çıkarmıyor. İkinci mesele kompleks. Yani diyor ki bizimki sıradan bir dil, onlarınki ilahi bir dil. Dil üzerinden statü devşirme bu. E sonuç olarak bakıyorsun koca bir toplumu harfe taptırıp hukuka, bilime, emeğe alerjik hale geliyor insanlar. Arapça bilmek yoksa güzel bir şeydir yani, öğren, oku, çevir, tartış. Ama bilmediğin, okumadığın, Anlamadığın şeye el sürülmez diye totemleştirme. Ki okuya da biliyor yani, ne anlama geldiğini de biliyor. Kendisi de söylüyor videoda. İnsanlardaki bu Kur'an dili fetişini anlamadım ben. on yaşındayken de anlamıyordum çünkü her zaman çevremde böyle insanlar vardı. Dedem sakız kağıdı görse anasını satayım Arapça yazı var diye cebine koyardı eğer o Arapça yazı gözüne çarptıysa. Çok enteresan ya, insanlar imanının harfle kurtulacağını sanıyor. Geç. Videoya devam etmeden önce dostlar, hala bilmeyenler için bu videonun sponsoruyla tanıştırmak istiyorum. Sorbil'le. Hepinize aldıracağımı söylemiştim. Sorbil yapay zeka destekli online bir eğitim platformu. İçinde yüzlerce eğitim ve dört ayrı kategori bulunuyor. Yazılım, yabancı dil, kariyer gelişimi ve kişisel gelişim. Ekonominin durumu malum, her şey çok pahalı. Sorbil'in en cazip yanı ise şu. Başka platformlarda tek bir eğitim alabileceğiniz fiyata Sorbil'de hiçbir ek ücret ödemeden yüzlerce eğitime erişebiliyorsunuz. Platformdaki tüm eğitimler alanında uzman eğitmenler tarafından Sorbil için özel olarak hazırlanıyor ve kalite kontrol ekibi tarafından titizlikle denetleniyor. İngilizceden birçok yabancı dile, Excel'e, Python'a, Photoshop'a, diksiyondan mülakata kadar yüzlerce eğitim mevcut. Bitirdiğiniz her eğitim içinde uluslararası geçerliliği olan bir sertifika alıyorsunuz. Hiçbir ek ücret ödemeden. Bu sertifika size yurt dışının kapılarını açabilir. Üstelik Sorbil'in yapay zekasını istediğiniz her konuda soru sorabilir, anlamadığınız kısımları açıklatabilir ve dilediğiniz eğitimle ilgili sınırsız soru hazırlatabilirsiniz. Dostlarıma özel bu özel fırsat neo otuz kodu ile aylık üyelik sadece altmış dokuz T L'ye geliyor. Yıllık alırsanız da ekstra yüzde otuz indirimle sadece üç yüz yirmi üç T L'ye geliyor. Şu anda uygulama hem App Store hem de Play Store'da mevcut, ancak indirim kodunuz olan neo otuz kodu sadece web sitesinde geçerli, haberiniz olsun. Mutlaka almanızı tavsiye ediyorum dostlar. Ben de çok çok uzun zamandır kullanıyorum. Son bir iki aydır hastalıktan dolayı kullanamasam da tekrardan başladım. dokuzuncu eğitimimi bitirdim. Bu paraya kendinize yapabileceğiniz en iyi yatırım. Bir şans verin derim. Devam edelim.
Kadar ekonomik sıkıntı varken altı yüz kırk milyon liraya saray yapılması doğru mu sizce?
Anıtkabir ne kadara yapıldı o tarihte biliyor musunuz? O tarihte e, savaştan çıktığımız zaman da Anıtkabir ne kadara yapıldığını e, bir araştırın. Ondan sonra tabii o zaman da ekonomik sıkıntı vardı. Nasıl Anıtkabir Atatürk'ün bu ülkenin başına mal olmuş birisi diye o kadar büyük ihtişamlı bir yer yapılması gerekiyorsa bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın da duracağı yer o kadar ihtişamlı olması lazım. Ne
Videonun devamında dostlar Osmanlı torunu olduğundan bahsediyor. Zaten hareketlerinden anlamışsınızdır. Abdülhamit'i övüyor ve yine klasik bir milyon kere Atatürk'le ilgili cevap verilen şeyleri tekrarlıyor. Öncelikle güzel kardeşim, sen Osmanlı torunu falan değilsin. Sen Osmanlı'nın iliklerine kadar sömürdüğü, muhtemelen götünü silecek bir alet edevat bulamayan köylünün torunusun. Sen kimsin, Osmanlı torunu olmak kim? Bu kadar yükseklerden uçma. Bir diğer konu, Atatürk ülkenin sıfırdan kurulduğu bir dönemde başa geçti. Osmanlı'nın borcu, yıkık tarım düzeni, işgalden çıkmış bir halk vardı o zaman. Buna rağmen birçok şey yaptı. Bu birçok şey arasında birkaç tane sayayım eğer anlayacaksan. Osmanlı'dan kalan borçları ödedi. Kapitülasyonları kaldırarak yabancıların elindeki ekonomik ayrıcalıklara son verdi. Sanayi yatırımlarını başlattı. Fabrikalar, demir yolları, şeker fabrikaları, Sümerbank, Etibank gibi kurumlar kurdu. Eğitim seferberliğiyle hem okur yazarlığı arttırdı hem de köylünün kalkınması için tarımla ilgili yapması gereken her şeyi açtı. Atatürk başa geldiğinde saray değil bunları yaptı.
Okul yaptı, hastane yaptı. Geçin bu lüks içinde yaşadı, hatta öldükten sonra bile hala lüks içinde yaşıyor masallarını. Adamlar hayatlarının son yılları hariç doğru dürüst yiyip içmemişler bile. Ne köşkleri vardı ne sarayları. Sahip olduğu çiftlikleri bile hazineye bağışladı. Bugün bile Atatürk Orman Çiftliği diye bildiğin yer onun bağışladığı yerler. Milletine bırakmış. Atatürk bu ülkenin başındayken tam on altı yıl boyunca ülke cari fazla verdi. Bak on altı yıl. Bu adam yüz sene yüz elli sene yönetmedi bu ülkeyi. Buna rağmen on altı yıl cari fazla verdi. Hadi versene bugün bu dönemde iki bin yirmi beş yılında cari fazlayı.
Anıtkabir ne kadara mal oldu?
Bütün ülkenin başkanları Türkiye'ye gelen Anıtkabir'i ziyaret etmeden gitmiyorlar. Geliyorlar, saygılarını gösteriyorlar çünkü onlar da biliyorlar ne kadar büyük bir lider olduğunu. Evlerine gidiyorlar. Peki bu lüks içinde yaşayanlar kimlerdi? Biraz da onlardan bahsedelim. Osmanlı'nın en borç batağında olduğu dönemlerden biri Abdülhamit'in zamanıydı. Devlet gelirlerinin büyük kısmı zaten Düyun-u Umumiye yani alacaklı Avrupalılara gidiyordu. Bunun kuruluş hikayesine bakın, oturup ağlarsınız. Yani, yani Osmanlı'nın vergisi, halktan toplanan para doğrudan yabancıların ceplerine akıyordu. Onların insafına kalmıştınız. Borç batağının da sorumlusu tabii ki Abdülhamit'in izlediği politikalar. Bu kadar borç batağındayken iş saraya gelince bambaşka bir tablo daha vardı. Bugün bile insanlar Ulu Hakan diye pohpohluyor ya. İşte o dönemde millet sefalet içindeyken saraylarda altın varaklı kapılar yapılıyordu. O ihtişamlı köşkler vesaire hepsi bu dönemde yapıldı. Borç batağındayken bunların hepsi milletin parasıyla yapıldı. Neden biliyor musunuz? Bunların da hepsinin hikayesi var. Başka ülkelerden misafirler gelecek diye. Gelsinler Osmanlı'nın ihtişamını görsünler bahanesiyle fuzuli harcamalara giriliyordu. Hepsinin hikayesi var. Yüzlerce böyle hikaye var. Alman geliyor, gelmeden üç gün önce her taraf altınlarla donatılıyor. Yani halk açlıktan kırılırken Abdülhamit zamanında sırf hava atmak için gösteriş sarayları inşa ettiriliyordu. Üstelik bu sarayların masrafları da öyle sıradan falan değil. Kapılardan tavanlara kadar, tekrar söylüyorum, her şey özel mücevherlerle ve altınlarla süsleniyordu. Hepsi de borçla yapılıyordu. Yani milletin sırtına yine yük bindirilerek. Bunları bilmeden konuşmayın lütfen. Geç.
Bozuk olması da çoğu günahları da engelleyici bir şey. Değil mi? İçki pahalı, kumar pahalı, zina pahalı. Onlara da zam geliyordur herhalde. Değil mi? Bilmiyorum. Fahişelerin fiyatından haberim yok. Ama zam vardır herhalde.
Ulan utanmadan ekonomi kötü olunca günahlar azalıyor diye fakir fukaranın önünde konuşma yapıyorsunuz ya. Yani diyor ki içki pahalı, zina pahalı, kumar pahalı, e bunlara zam geldikçe günah işlemek zorlaşıyor. Millet açlıktan kırılıyor, adam bunu sanki bir lütufmuş gibi anlatıyor. Şimdi bu halkla dalga geçmek değil mi? Bir kere şunu bile bak bilemeyecek kadar cahil bunlar. En çok suçun işlendiği yerler varoşlardır. Ya parası olmayan, işsizliğin patladığı, insanların geçinemediği mahalleler ve ülkeler zaten çok suç işler. Çünkü yoksulluk arttıkça suç da artar. Aç kalan adam ekmek çalar, borca giren adam intihar eder, çaresiz kalan kadın farklı yollar arar. Bu gerçeği görmemek için kör olmak lazım. Ama işlerine gelmiyor çünkü gerçeği söylemek demek bu devirde iktidarı eleştirmek demek. Onu yapamazlar. Ekonomi kötü olunca günah azalıyor. O zaman bu mantığa göre Türkiye ne kadar fakirleşirse o kadar dindarlaşacak, öyle değil mi? Açlıktan ölen çocuğun günahı daha mı az oluyor? Borç yüzünden canına kıyan adamın sevap puanı mı yükseliyor? Bu ne saçma sapan bir mantık. Zamanında da şu minvalde bir açıklaması vardı bu beyefendinin. Zamlar Allah'tan geliyor. Ulan Erdoğan'ı eleştirmemek için Allah'ı bile günah keçisi yapıyorlar. Zam Allah'tan geliyorsa yolsuzluk da mı Allah'tan geliyor? Çalınan paralar da mı Allah'tan geliyor? Bu nasıl bir kafa? Gerçekten Allah akıl fikir versin derler ya, Allah akıl fikir versin. İnandıkları yaratıcıyı bile siyasi malzeme yapacak kadar gözleri dönmüş. İktidara tek laf edemiyor, suçu gökyüzüne atıyor. Kafanın topluma verdiği zararı görüyorsunuz değil mi dostlar? İnsanlar bunları dinleyince dinden soğuyor. Gençler de diyor ki madem din buysa ben uzak durayım. Böyle var ya yüz binlerce insan dinden çıkmıştır, buna emin olabilirsiniz. Herkes araştırıp okuyup dinden falan çıkmıyor. Bunları görüp çıkan da çok fazla vardır. Doğrudur yanlıştır o ayrı. Çünkü din adamı kisvesiyle dolaşan bu tipler aslında dini de rezil ediyor. Normal bir din adamı bence şunu demeli: kul hakkı yemek günahtır, yolsuzluk haramdır, fakiri ezmek günahtır, adalet olmadan toplum çürür. Bunları söylemesi gerekir. Ama bunların ağzından bunları duyamazsınız. Onlar sadece zam Allah'tan geldi, sabredin, şükredin, biz mükemmel bir ülkeyiz abi. Zart surt işte, biliyorsunuz artık bunları. Neyse, Allah akıl fikir versin. Geç.
Garip karşılanan görseller paylaşan, anladığım kadarıyla şu an çokça kitap okuyan, Türk'ü büyük yazan ama artık Türkçeden daha çok İngilizce kullanan, agresif eleştiriler yapan Enes'i anlamaya ve anladığım kadarıyla da anlatmaya çalışacağım.
Neo Enes Batur ne alaka diyebilirsiniz ama gerçekten bu defteri artık kapatmak ve bu konuyu konuşmak lazımdı. İçimi dökeceğim biraz. Geçen gün bu arkadaş Instagram profil fotoğrafını değiştirmiş. Eski sevgilisi Başak Karahan'la olan fotoğrafının yakınlaştırılmış halini yapmış. İşin en iğrenç tarafı da sanırım Başak bir ay önce evleniyorum diye bir video paylaşmış. Yani evlilik arefesinde bunu yapıyor Enes. Bu, bu var ya inanılmaz bir saygısızlık, iğrenç ötesi bir hareket. Düşünsene evleniyorsun, video atıyorsun, eski takıntılı erkek ya da kız arkadaşın ki bu insan çok ünlü biri, her hareketi gündem oluyor. Böyle bir şey yapıyor. Ulan her şeyden önce Başak'ın evleneceği adama ayıp. Leş bir hareket. Sırf bu olay duyulsun diye bu videonun içine yerleştirdim bunu. Çünkü bazı insanların suratına bunu vurmalısın ki ne kadar iğrenç bir şey yaptıklarını bir daha yapmasın. Her istediklerini yapamasınlar öyle. Bunlar eskiden de böyleydi. Her istediğini yapabileceklerini düşünüyorlardı. Bu işin birinci kısmı. Benim içimi dökmek istediğim ikinci kısım. Son zamanlarda herkeste bir Enes Batur sevdası başladı. Çünkü başta Enes Batur yazdığınız zaman otomatik olarak iki yüz üç yüz bin izlenme alıyorsunuz. Bakıyorsun eskiden kimse de sevmezdi. Şimdi herkes bayılıyor. Çok dürüst olacağım size bu konuda. Enes hiçbir zaman kaliteli bir insan olmadı. YouTube Türkiye'ye bir şey falan kattığını da düşünmüyorum. YouTuber'lara sorun, bu işi yapanlar fark ettiyseniz çoğu Enes'i sevmez. Kıskandıkları için falan değil. Bizim içeriğimiz bile farklı. Neden kıskanalım? Çünkü herkes neler yaptığını çok iyi biliyor. İnsanların şu anda Enes'e bu kadar bayılmasının tek sebebi nostalji sevdası. Her dönemin bir önceki dönemi kötülemesi gibi bir şey bu. Mesela bugün en çok nefret edilen bir YouTuber'dan örnek verelim. İşte Mesut T V atıyorum. Kimse de sevmiyordur herhalde. Sevenlerin de psikolojik problemleri vardır. Ama birkaç sene sosyal medyadan kaybolsa insanlar üstad neredesin özledik seni der. Çünkü bu her zaman böyleydi. Enes'in hangi içeriği özgün? Birebir videoları kopyalıyordu yabancılardan. Biz bunu sürekli eleştiriyorduk. Para kazanmıyorum diyordu. Anasını satayım on beş tane arabaları vardı. Yalan söylemesi insanların zoruna gidiyordu. Çocukları kandırması insanların zoruna gidiyordu. Ve kopyaladıkları içerikler de öyle fikir alma falan değil. Başka yabancı YouTuber'ların metnine kadar, söylediği cümlelere kadar kopyalıyorlardı. Şimdi de tutturmuşlar bir Enes filozof olmaya. E daha hala Türkçeyi doğru dürüst konuşamıyor bile. Sadece dikkat çekmeye çalışıyordu. Hep böyleydi. Önceki yıllarda da her boku yapıyordu. Şimdi de aynısını yapıyor. Saçma sapan videolar görüyorum. Herkes filozof kesildiğini, derin konuşmalar yaptığını düşünüyor. Ya arkadaş manyak mısınız ya? Muhtemelen bunları izleyip anırarak gülüyor lan karşıdaki herif. Çünkü kendisi de biliyor yaptığı her şeyin dikkat çekmek için olduğunu ve başarıyor da. Kendini önemli hisset Enes bunları yaparak. Biz de on yıldır on iki yıldır bu işi yapan insanlar olarak neler yaptığını çok iyi biliyoruz. Kameralara acıyarak derin derin düşünüyormuş gibi bak kanka. Tıpkı yıllar önce on yaşındaki çocukları öğüterek zengin olmanız gibi yine onların başka nesli çok derin sansınlar seni. Oh be, içimi döktüm kurtuldum ya. Özetle dostlarım, Enes Batur'un popülaritesinin nostalji sevdasından, İnsanların eski dönemleri idealize etmesinden ibaret. Özgün bir katkısı yok YouTube'a. Karakteri sorunlu, yaptığı hareketler saygısız ve iğrenç. Filozof falan da olmadı. Sadece kendi reklamını yapıyor ve millet de buna aldanıyor. Bu kadar. Görüşmek üzere.